Merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, koyunları şimdi çıkarttık, otlatmaya başladık. Şimdi yavaş yavaş kuzey denilen bölgeye doğru gidiyoruz. Koyunları orada otlatmayı düşünüyoruz. Bugünkü planlamamız o şekilde. Şu anda benle Pars sürünün arka tarafında sürüyü takip ediyoruz. Pars da zaten hep çevre kontrolü yapıyor. Özellikle sabahleyin tepelere çok dikkatli bir şekilde bakıyor. Bugün hava kapalı ama sıcak, güzel yani. Çok soğuk değil. Rüzgar hafif esiyor. Bakalım. Karlar zaten yerde yer yer artık var. Artık karlar da hepsi yavaş yavaş eridi. Tabi bu da bitki örtüsünün gürleşmesine neden oldu. Böylece bizim sürülerin biraz daha fazla doymasına olanak sağladı tabi. Şimdi köye yeni sürüler geldi. Tabi doğanları da getirenler oldu. Böylece sürü çoğaldı. Çoğaldıkça bu sefer ne oldu? Yer sıkıntısı yaşandı. Şimdi herkes bir yere gidecek. Herkes farklı bölgelere gitmek zorunda kalıyor. Köye yakın hep doğanlar bulunduğu için biz de uzak yerleri, çok uzak olmayacak ama gür olacak yerleri tercih etmeye çalışıyoruz. Onun için de kuzey tarafı hemen gür ve çok da uzak da değil. Onun için bugünkü tercihimiz o taraf. Bakalım. Allah kazasız belasız eve dönmeyi nasip eylesin.
Arkadaşlar, kuzey denilen bölgeye geldik şu anda. Sürü şu anda çok hareketli. Onu sabitleştirmek, yani sabit bir yerde otlaması sağlamak biraz sürüyor sabahları. Ama sabit bir yerde otlama başladıktan sonra bayağı bir rahatlıyoruz. Yani bir akşama kadar buralardayız. Duruma göre baktık. Arkadaş bulursak Arçali bölgesine buradan geçebiliriz ya da biraz öteye gidebiliriz. Çünkü şu anda kurtlar toplu halde gezdiği için tek başına Arçali bölgesine gitmek riskli. Tek köpeğimiz var. Onun için riske gerek yok.
Daha göre 3'e 1 ha.
3'e 3.
Aha, açıldı, açıldı, açıldı. Hoppala.
Kaçtı bak, gördün mü? <laughs> Değil, değil, kaçtı.
Şu anda yağmur şiddetlendi. Biz de zaten köye yaklaştık. Kara bulutlar üzerimizde zaten. Şu anda yağmur iyice gittikçe şiddetini arttırdı. Şu anda zaten havadan da belli oluyor. Çok fena bir yağmur geliyor. İyice şiddetini arttırmaya başladı. Biz de zaten köye yaklaştık. Şimdi sürüyü köye doğru götüreceğiz. Yağmur iyice şiddetini arttırdı. Biz de ıslanıyoruz. Şu anda kara bulutlar bir anda üzerimize yoğunlaştı. Bir anda yağmur şiddetini arttırdı. Üzerimize kara bulutlar geçiyor şu anda. Yağmur yüklü bulutlar. Zaten şu anda da yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Bizim sürü de yağmurun etkisiyle hızlandı. Köye doğru gidiyor. Köyün yakında otlattıktan sonra hemen köme koyacağız zaten. Yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Şu anda az önce yağmur yağmıyordu. Şimdi iyice şiddetini arttırdı. Zaten bizim bir tane sürü Arçali'deydi. Gerçekten o büyük sıkıntı yaşayacak çünkü yağmur. Gerçekten bizim o Arçali'ye giden sürü büyük bir sıkıntı yaşayacak. Çünkü o kayalıklardan bu yağmurlu havada çıkmak sıkıntı. Kayalıklı bir bölge. Oradan çıkmak gerçekten çok sıkıntı. Biz de onun için köye geldik. Köyün şu anda yan tarafındayız. Yağmur da şiddetini azalttı. Şu anda az bir şey yağmur yağıyor. Ama yine de yağmur her an şiddetini artırabilir. O Arçali'deki olan köyün diğer sürüsüne Allah kolaylık versin. Gerçekten sıkıntı. Biz de zaten yağmur şiddetini arttırdığı için köye yaklaştık. Şimdi köyün etrafında otlatacağız. Ondan sonra sürüyü içeri koyacağız. Planlamamız da bu şekilde. Sürüyü şimdi köyün içine getirdik. Yukarıda ahırlar var. Su ihtiyaçlarını giderdikten sonra sürünün otlatmaya devam edeceğiz. 1-2 saat sonra da zaten sürüyü köme koyacağız.